Joker.
Efendim?
İstersen karakterini değiştir gel.
Nasıl yani?
Yani sıkılmadın mı artık? Ee, Hayato muydu? Hayato muydu senin karakterin?
Maxi.
Değiştir gel bence.
O karakterin özelliği çok güzel ya.
Abi sağ ol ya. Çok teşekkürler.
Alok attı mı?
Bak bekle giyeyim elbise.
Mastika mastika.
Hmm. Joker.
Efendim?
İstersen karakterini değiştir gel.
Nasıl yani?
Yani sıkılmadın mı artık? Ee, Hayato muydu? Hayato muydu senin karakterin?
Maxi.
Değiştir gel bence.
O karakterin özelliği çok güzel ya.
Abi sağ ol ya. Çok teşekkürler.
Alok attı mı?
Bak bekle giyeyim elbise geleyim. Doğa abi.
Gel.
Dur seni atayım.
Efendim.
Alo bir gel.
Bekle. Altı seviye yapayım. Şunu altı seviye yapayım geliyorum.
Seni atıyorum bak, gruptan atıyorum. Ama geleceğim.
At.
Tamam.
At gelsin. <laughs>
Oo, alo attı.
Aynen. Biz söz verdik mi tutarız oğlum.
Tutarsın Doğa abi. Ben bu, bu şeyin ayının ismini
Doğa abi.
Hı.
Sendeki elbiseyi alabiliyordum abi ben.
Ne?
Geçen sezon alacak. Sendeki elbise var ya.
He.
Şu an üstündeki. Alabiliyordum. Geçen sezon elbise açmadım.
Neyse kardeşim.
Hastayım alacak.
Alon hayırlı uğurlu olsun. NoFrost Birliği Alok ve hediye dağıtmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Ee, bir yani gerçek
Bak, Arif abi gelmiş.
yani gerçekten senin adına çok sevindim. Güle güle kullan.
Tamam abi.
Ee, biz NoFrost Birliği'nde olan kimseyi mağdur etmeyiz. Ee, bizim birliğimiz Türkiye'de sayılı birliklerden hediye dağıtan, ee, sürekli başka birliklerle V S atan güzel birliklerden birisiyiz.
Hı.
Çok iyi oyuncularımız da var, Ahmet gibi, Arif gibi. Joker sen de artık Alok'lu iyi bir oyuncu olarak aramızdasın. Güle güle kullan kardeşim.
Tamam.
Alok mu aldı?
Evet.
Evet.
Hayırlı olsun ya.
Ben gönderdim ya. Ona çıktı.
Haberim var.
Aynen.
Oğlum bana da göndersin ne lan?
Video mu çekiyorsun şu an?
Evet. <laughs> Küfür etmeyin amına koyayım falan. <laughs> Neyse hadi.
Sen.
Neyse.